Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni haberle karşınızdayız. Hande Erçel ablası Gamze Erçel'in doğum gününü kutladı ve bugün Gamze Erçel'in doğum günü ve Gamze Erçel'in doğum gününü bu mesajla kutladı. Dünyada benden şanslısı yok, iyi ki doğdun gökyüzlüm diye yorum yazmış ve Gamze Erçel ile Hande Erçel'in birbirinden güzel fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.